Hepini, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber facecam çerçevesi nasıl yapılır onu göstereceğim.
Zombie Apocalypse.
Göstereceğim. Arkadaşlar aşağıda verdiğim linkte girin. Girdikten sonra bakın böyle bir yer çıkıyor. Böyle aşağı falan inmeyin. Bakın şurada bir şey var. Stream Design diye. Bunun üzerine geliyorsunuz. Aşağı doğru facecam var bakın burada. Buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar burada biraz var işte böyle e, böyle sayfalarca var. Değişik değişik. Görüyorsunuz zaten. Ben bugün size bunu göstereceğim. Yani bugün en zor, en zorunu bunu göstermeyi planladım. Bakın burada Launch Edit Online var. Buna tıklıyoruz. Geldi buraya. Bakın. Mesela burada Twitch var. Ben Twitch'e hiç girmiyorum. Bunu Discord yapacağım. Gördüğünüz gibi Discord yaptım ikonda. Bunun da ikonu YouTube. Tamam, bu YouTube kalsın. Mesela YouTube'u Teknolus yazalım. Şunu da biraz şey yapalım. Mesela bunun renginde hafif şöyle olabilir. Veya biraz turuncuya kaçabilir. Şöyle. Şu kodu kopyalayayım ben. Evet. Kodu güzel kopyaladık değil mi? Şimdi şöyle. Şu kodu kopyalayalım. Mesela Discord buraya da ee, mesela şöyle göstereyim. Bu arada Discord adresimiz de burada, gelebilirsiniz. Şu an bakımda aslında. Şimdi şuraya tıklayalım bir kere. Evet, az önce tıkladığım şey de gitti. Mükemmel. Şimdi bunu buraya koyduk, yapıştırdık. Bu biraz büyük geldi. Bunu şöyle küçültelim. Ya da nasıl yapabiliriz? Bu biraz küçük geldi. O yüzden ee, şuradan değiştireceğim bunu. Bakın ay bunlar şöyle göstereyim bakın. Bunu mesela şöyle yapabiliyorsunuz. Bakın böyle düzeltebiliyorsunuz. Bu şu taraf. Bakın bu yer bu taraf. Bu yer mesela bu buraya, bu buraya mesela. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir. Arkadaşlar bakın burada başka seçenekler de var. Mesela en son abone. Yok, en son abone değil, en çok bağış gönderen. Mesela o zaman biz buradan Facebook yapalım.
Poyraz Demir yapalım. Mesela bu arada bu öyle değil gerçekten. Mesela dedim. Yani onu da söyleyeyim. Gelip de şimdi arkadaşlık atmayın başkalarına. Tamam, bu da hazır. Bunu biraz şöyle yapalım. Tamam. Şimdi buradaki adı değiştireceğiz. Bunu Teknolus yapacağız. Gördüğünüz gibi hazır abi. Direkt indirin. Face mesela bu ismini de bunu böyle yapın. Bakın indiriyor. İndirdik. Şimdi arkadaşlar bunu O B S'de nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim. Artı tuşu. Görüntü. Tamam. Göz at. Buradan o az önce indirdiğimiz şeyi seçiyorsunuz. Burada ben bunu seçtim. Tamam. Bunu böyle kendime göre ayarlarım ben. Tamam. Şimdi arkadaşlar en çok sorulan şey. Bakın video yakalama aygıtını da açtım. Şu an siz benim video yakalama aygıtımı göremiyorsunuz. Ama bir şey olmaz. Bakın. Bu bunun mesela bunu buna göre ayarladık. Mesela. Tamam mı? Bakın şuradaki çizgiler bu facecam'in arkasında kalıyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Şimdi artı grup tamam deyin. Direkt oluşturdu. Değil mi? Şimdi bu bakın arkadaşlar. Video yakalama aygıtını bu grubun içine atın sürükleyerek. Görüntünüzü de atın. Attık. Şimdi deneyelim. Bakın şu an beraber hareket ediyorlar. Öyle bir şey istemiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi şu an gördüğünüz gibi arkasına geçti. Şimdi ama bekle bir saniye. Şu an çok ortalık karıştı. Evet. Bunları nasıl ayıracağız şimdi? Bekle. Abi biraz zor bu ya. Yani ama ayarlanıyor arkadaşlar. Ayarlanıyor. Sıkıntı etmeyin. Şimdi bunu yaptık mesela. Bunu burada tutacağız. Bunu biraz da küçülteyim. Şöyle. Tamam. Şimdi bu görüntüyü kilitleyin arkadaşlar. Sonra gruba tekrar bunu atın. Şöyle tıklayın bir kere. Sonra bu video yakalamanın aygıtının üstüne basın. Şimdi buna göre bunu ayarlayacağız. Şöyle içine soktuk. Gördüğünüz gibi ayarlandı. Yani otomatik neredeyse ayarlanıyor. Siz de ayarlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Mesela e, gördüğünüz gibi şu an oluyor mesela. Görüyorsunuz. Yani facecam bu. Yani bu oluyor arkadaşlar. Bu, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın.
Görüyorsunuz zaten. Şu an bu benim facecam'im yani. Görüyorsunuz zaten. Bu şekilde. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kaçar. Bay bay.